Divan şiiri baştan sona aşkla dolu.
Evet.
Her kademesiyle beşeri aşk, sufiyane aşk, ilahi aşk, platonik aşk vesairesiyle.
İlahi aşk.
Ama söyleyen öyle bir beyit söylüyor ki muhatabı sufi meşrep ise ona göre anlıyor. Hmm. Mahalledeki kıza aşıksa ona göre anlıyor. İçinde bir coşku duyuyorsa ona göre anlayabiliyor. Yani e, katmanlar üst üste bindirilmiş. Bu edebiyatın zenginliğinden kaynaklanan bir şey. Dilin işlenmişliğinden kaynaklanan bir şey. üç yüz yıl siz üst üste bindire bindire, bindire bindire her şeyi incelte incelte, billurlaştıra billurlaştıra artık kelimeler arkasını göstermeye başlıyor. on üçüncü yüzyılda şöyle demiş şair: sevgilinin yanağı kırmızı gül gibidir. Yahut da sevgilinin dudağı goncaya benzer. on dördüncü yüzyılda sevgilinin gonca dudağı demiş. Benzeme kısmını atmış. on beşinci yüzyılda gonca dudak demiş. on altıncı yüzyılda sadece gonca demiş. O zaman artık o bütün o kelimelerin hepsi süzüle süzüle, imikten geçirilerek bir anlayış oluşturmuş.
Hepsini o anlam yük, yüklenmiş.
Evet, evet.
Hepsi bütün yükleniyor ona.
Bütün klasik sanatlarda divan edebiyat da bir klasik e, tarz içerisinde yürümüştür. Bu e, gelişim ne kadar sağlıklı olursa o klasik sanatın e, göstergeleri yahut da ortaya koyduğu eserler o kadar o derece muhteşem oluyor.
İnceleşiyor.
İnce zarafet kesbediyor. Yani divan şiirini bu bakımdan ele aldığımızda aslında e, yüzyılları üst üste koya koya e, sözün, anlamın, bazen ifadenin, e, tabii bu arada insan düşüncesinin e, ve hayallerinin ne kadar incelip zarafet bulduğunu görebiliyoruz. Daha da ötesi, her ne kadar e, içinde hayat yoktur, işte e, sosyal hayatla ilgilenmemiştir e, gibi yakıştırmalar olsa bile, dışarıdan böyle yakıştırmalar getirilmiş olsa bile, o zarafeti içerisinde öyle göndermeleri var ki, siz bir an böyle e, dimağınız sarhoş oluyor. Bazen bir beyit okuyorsunuz, kaç manaya birden geldiğini e, düşünüp duruyorsunuz. İçindeki oyunları, şairin size göz kırptığı noktaları. Mesela beni çok etkileyen bir e, beyit vardır. E, şöyle der: sakın sen küyü cananı uzak dur sanma ey Mecnun, seher yola giren aşık gece Leyla'da akşamlar. Şimdi Allah. Sakın sen küyü canan, küy köy demek, mahalle demek malum. Sakın sen sevgilinin mahallesini uzak dur sanma ey Mecnun, uzak bir yer zannetme ey Mecnunluk iddiasında bulunan. Seher yola giren aşık gece Leyla'da akşamlar. Seher yola girersen gece Leyla'da akşamlarsın.
Sen eğer kendini Mecnun hissediyorsan sevgilinin mahallesi uzak değildir. Hakikaten de öyledir. Beşeri bir aşkı düşündüğünüzde sabahleyin va diye çarpıldıysanız akşam e, zihninizde e, ne bileyim e, hatıra. Ama öbür taraftan aynı beyti şöyle de okuyalım. Bakın. Sakın. Bu beytin hiçbir harfine, hiçbir kelimesine dokunmuyorum. Sadece vurguları değiştiriyorum.
Dokunmadı.
Sakın. Sakın ha. Sakın. Sen küyü cananı, sevgilinin köyü mü diyorsun?
Köy
Sakın ha. Öyle alelade bir yerden bahsetmiyorsun. Sevgilinin mahallesinden bahsediyorsun.
deme.
Sakın sen küyü cananı. Bir de şöyle okuyalım. Sakın sen küyü canan. Sevgilinin mahallesini sakın koru.
Ya.
Oranın etrafında nöbet tut. Ona zarar erişmesin. Sevgilinin adını dillendirme. Sevgilinin adını çıkarma. Bilakis ona gelebilecek düşmanlıkları, ona gelebilecek kötülükleri bertaraf et. Sakın sen küyü cananı. Uzak dur. Demek ki uzaktır, şimdi uzak dur. Yani haddini bil. Önce oraya göre davranabilecek misin? O işin adabı nedir? Bu da ilahi aşk, işte tasavvufi aşk işte. Mesela bir tekkeye gidiyorsunuz, on sekiz gün sizi oturtuyorlar posta. İzle diyorlar, sadece izle. on sekiz günün sonunda size evet hala canlardan olmak istiyorsan eyvallah sana bir destar, bir sikke, bir e, puşi de verelim.
Bir şey ver.
Ama öbür türlü bir izle, gör. Sakın sen küyü cananı, uzak dur. Sanma ey Mecnun, seher yola giren aşık, gece Leyla'da akşamlar. Demin ki söylediğinin tam tersi. Ne zannediyorsun yani? Hemen seher yola girince gece Leyla'da akşamlayacağını falan mı zannediveriyorsun? Bu durumda az evvelki söylediğini içini dışına çeviriyor.
Ya.
Bir, bir şair şöyle bir şey söylüyor. Dil işlendiği ölçüde şiir haline gelir. Ben bu beyitte şöyle bir işleme görüyorum. Türkçe'de yola çıkmak, yola düşmek, yola koyulmak, bütün bunlar deyim halinde vardır.
Evet.
Ama şair yola çıkan demiyor. Sakın sen küyü cananız, uzak dur sanma ey Mecnun, seher yola çıkan aşık demiyor. Çünkü hmm. Allah kimseyi yoldan çıkarmasın. Hmm. Yoldan çıkmak kötü bir şey. Yola düşen demiyor. Yola düşen yahut da yola çıkan deseydi vezin bozulmayacaktı. Yola koyulan deseydi vezin bozulurdu, onu alamayız. Ama o diyor ki bütün bu kelimelerin içinden seçiyor. Seher yola giren aşık. Demek ki aşk adamı yola sokuyor.